Bakın top açılımı yapacağız. Değil şu toptan. Bastım. Profile git. Burak Yılmaz, Lewandowski, Ramos, Eriksen, Azpilicueta, Zapata, N'Koudou, Bruno Fernandes, Burak Yılmaz, Visca, Rafinha, Sepe. Şey istiyorum, Ramos'u. Bastım. Gözüm kapalı. Nasıl ama ya? Böyle şey olmaz ya. Bruno Fernandes çıktı. Bu da kadro. Bu arada işaretçi Zeki'yi aldım ben. Demiştim önceki videoda. Şöyle kadro. Şöyle. Mor top var. Griezmann, Mbappe, Messi, Scholes, De Bruyne, Jordi Alba, De Jong, Thomas, Akanji, Marcelo, Lloris, Rashford, Özil, Dybala, Guendouzi, Marcao, Coutinho, Young, Bruno Fernandes. Ben şuraya da götüreyim. Kadro dışı. 99 Messi, Bruno Fernandes 89 mor oyuncu. Morata, Adrian ve bakalım Kapari. Evet arkadaşlar, bugünden bu kadar olsun. Bugün Bruno Fernandes'i çıkardık. Bakalım. Şu toplara. Ben yine biriktiririm ama. Yani biriktiririm altınımı falan, alırız yine. Açım yaparız. Daha zaten 9 gün sonra oluyor. Orta saha Bruno Fernandes. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Top açılımı için abone olun. Beğenmeyi unutmayın.